Bileklik istiyoruz.
Ne bileyim. Neyse bakalım. Nasıl? Nasıl? Şunu mu diyorsun?
Yaklaşık üç sene önce benim, benim Hatay'da çalıştığım bir dönem var. Yaklaşık sekiz aylık bir dönem. O sekiz aylık dönemde tanıştık. Sonrasında zaten konuşmaya devam ettik. Ee, birbirimizi de seviyorduk açıkçası. Sonradan bu deprem konusu olunca zaten evlenmeye niyetliydik. Deprem konusu olunca e, Denizli'ye yerleşip Denizli'de evlilik hazırlıklarına başladık. Eşimin yaklaşık bir buçuk iki haftadır falan bir söylediği söz vardı bana. Ee, burada kimsesiz kaldım, kim öksüz gibi düğün yapacağım diyordu. Ee, hani elimden ne geliyorsa yapmaya çalıştım. Şu an düğün hazırlıklarımızı yapıyoruz. Ayın yirmi altısında inşallah düğünümüz var. Eşimin yalnız kalmaması için de asıl bizim yapmamızın sebebi. Şimdi çok şükür ya- yalnız olmayacağını hissettik.
Hangisi daha güzel olur?
Tam da daha güzel.
Hatay depreminde e, Denizli'den Hatay'a gittiğimizde e, oradaki depremzedelerimizi Denizli'ye getirdik. Tabii ikinci gidişimizde de e, bu kardeşlerimizi, İlkay ve Nuri kardeşlerimizi Hatay'da e, karşılaştık. Onlar da Denizli'ye gelmek istediklerini söylediler. Bu organizasyonu yaptığımızda bu kardeşlerimizin sesine kulak verdik ve onları Denizli'ye getirdik.
Değil mi?
O kadar iyi durmadı. Adamlar
Değil mi?
Hı, yeter.
Yani ailemle birlikte o durumu yaşadım. Yani insanlar hayat arkadaşlarını, eşlerini, annelerini, babalarını, kardeşlerini, evlatlarını kaybettiler. Yani o göçük altındaki insanların bağırışlarını, çağrışlarını hiç kimse duymadı bizim kadar. Yaralar sarılmaya çalışıyor hala. Ama bu şekilde yapılan yorumların oradaki insanların, oradaki insanların ailelerinin yaşantılarını hiçbir şekilde düzenleyemez geri. Yani herhangi bir parti ya da herhangi bir millet olarak böyle yapılan yorumları hiç doğru karşılamıyoruz. Çünkü kimse orada ailesini ya da evlatlarını kaybetmedi. Ben orada bir annenin, bir babanın feryadını duydum evladıyla ilgili. Hangi parti olursa olsun, hangi şey olursa olsun biz millet olarak birlik olmamız gerektiği zamanlarda böyle küfürlerin edilmesi, o insanlara hakaretlerin edilmesi çok zor bir şey. Ya sevgidir, yardımdır, ya insanın merhametine bağlı bir şeydir. Yani sonuçta insan merhametliyse Yapabilir. Ama bu hakaret edenlere lütfen sesleniyorum, yapmasınlar. Çünkü orada o insanların yaşadığı durumları bilmiyorlar.
Kimleri kaybettiniz yakınlarınız olarak?
Ya arkadaşlarım, arkadaşlarımın aileleri, akrabalarımdan bazı kişiler. Yani tanıdığım çoğu insanı kaybettim. Komşularım, özellikle kendi evladım gibi büyüttüğüm insanlar. Yani çok zor bir şey. Lütfen rica ediyoruz sizlerden. Depremle siyaseti karıştırmayın. İnşallah e, düğünümüzü yapacağız. Denizli halkına çok teşekkür ederiz. Bize gerçekten destek oldukları için. Gerçek anlamda desteklerine çok sağ olsunlar. Ama şöyle bir şey var. Halkımızdan lütfen rica ediyoruz. Deprem bölgesindeki insanlar için hakaretlerde bulunmasınlar.
Olur, tamam.
Bunlarla karıştırdım.